Dostluk Taşı, Fatma Çevik. Kaplumbağa, karga, köpek çok iyi arkadaşlardı. Her sırlarını paylaşırlardı. Birbirlerinden hiçbir şey saklamazlardı. O sabah uyandıklarında kaplumbağada bir tuhaflık olduğunu karga da köpek de fark etti. Nedenini sorduklarında o gece bir rüya gördüğünü ve yola çıkması gerektiğini söyledi. Rüyasını sorduklarında soruları cevapsız kaldı. Sen neden rüyanı bizimle paylaşmıyorsun? Biz kaç senedir bu ormanda beraber yaşar, sevincimizi, üzüntümüzü, yediğimizi içtiğimizi birbirimizle paylaşırız, dediler. Ya rüyanı bizimle paylaş ya da git buradan. Kaplumbağa en sevdiği yazarın en sevdiği kitabını ve her zaman üzerinde oturup okuduğu halıyı da alıp yola koyuldu. Bu halı ona hep masallardaki uçan halıyı hatırlatıyordu. Bu kitabı okurken o da sanki gezerdi. Şehir şehir, kasaba kasaba, köy köy. Kaplumbağa ormandan ayrılıp ilk defa şehre gelmişti. Büyük yollar, kalabalık sokaklar karşıladı onu. Gün boyu sokaklarda hayretler içinde dolaştı. Hiç bu kadar ev görmemişti. Bunca insanın içinde kaybolmaktan korktu. Yabancıların arasında kendini kaybetmek kolay olurdu. Sonunda aradığı semti buldu. Büyük kulenin önündeki eski yapılı evinin önünde durup bir kez daha düşündü. Sonra cesaretini toplayıp harekete geçti. Sevdiği yazarın kapısının önündeydi. Kendisini hafiflemiş hissediyordu. Kapıyı açan yazarı görünce büyülü bir yolculuğa çıkmış, karşısındaki hayal ürünüymüş gibi baktı. Yolculuk boyunca taşıdığı kitabı çıkardı. Kitabın kapağı yıpranmış, sayfaları kurumuştu. Oysa içerisinde çok büyük bir sır saklıyordu. Sadece o sırrı görebilecek birini bekliyordu. İşte bu sırrı çözmek için düşmüştü yollara. Hissediyordu bu sırrı çözeceğini. Kendini tanıtıp derdini anlatınca cevaplarını bulacaktı. Yazar onu içeriye davet etti. İşte vantilatörün rüzgarı ile yerlere dağılan kağıtlar, defterler. Belli ki yeni kitabının sayfalarıydı. Tıpkı rüyasındaki gibi. Şaşkınlığını üzerinden attı. Cesaretini toplayıp sordu. Kitabınızda bir dostluk taşından bahsediyordunuz. Onun gerçek olduğunu söylüyordunuz. Taşın nerede olduğunu bildiğinizi de taşın nerede olduğunu söyler misiniz? Yazar taşın nerede olduğunu gösteren özenle çizilmiş bir harita verdi. Kaplumbağa haritayı incelediğinde tanıdık geldi. Burası onun evinin yerini gösteriyordu. Haritayı geri verip geldiği yoldan geri döndü. Cevabını bulmuştu. Dostluk bulunduğu yerdeydi. Dostlarına kavuşmak için acele etti. Eve vardığında dostlarına sarılıp onlara rüyasını anlattı. Sevinçlerini, üzüntülerini, ekmeklerini paylaştı dostlarıyla rüyasını da paylaştı. Herkes gülüyordu. Çünkü kaplumbağa uyandığından itibaren başından gelenler rüyasıydı.